Hepinize merhaba sevgili öğrencilerim. Ben Selin hocanız. Bugün 7. sınıfların ilk ünitesi olan Güneş Sistemi ve Ötesi ünitesine başlayacağız. İlk konumuz ise uzay teknolojileri. Uzayın tanımına baktığımızda bütün gök cisimlerin içinde bulunduran sonsuz boşluğa biz uzay diyoruz. Ve uzayla ilgili araştırma yapabilmek için çeşitli teknolojiler geliştirilmiş. Bu teknolojilerden bazıları uzay istasyonları, teleskoplar, uzay mekikleri, uzay roketleri ve yapay uydular diyebiliriz. Şimdi bu teknolojileri biraz daha yakından inceleyelim. İlk olarak uzay mekiğine baktığımızda uzayla ilgili araştırma yapmak ve uydu yerleştirmek amacıyla kullanılır diyebiliriz. Demek ki uzay mekiğinde önemli olan anahtar kelimemiz uydu yerleştirmek amacıyla kullanılıyor olmasıymış. Ve aynı zamanda uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabilir. İlk uzay mekiği ise Kolombiya uzay mekiğidir diyebiliriz. Uzay roketine baktığımızda ise uzaya uydu veya uzay aracı taşımada kullanılan araçlardır. O zaman uzay roketindeki anahtar kelimemiz uzay aracı taşımada kullanılmasıymış. Ve uzay roketleri genellikle bir kez kullanılıyor. Yani uzay mekikleri tekrar tekrar kullanılabilirken uzay roketleri genellikle bir kez kullanılıyor. Aradaki fark budur diyebiliriz. Uzay sondasına baktığımızda ise uzayı araştırmak için uzaya gönderilen ve uzaktan kontrol edilebilen insansız uzay aracıdır. Uzay sondasında dikkat çekmemiz gereken nokta insansız bir uzay aracı olması ve aynı zamanda uzaktan kontrol edilebilmesi. Uzay sondaları gezegenlerin yapılarını incelemede de kullanılıyor. Sorularda genellikle bazen böyle geliyor. Bazı sorularda işte numune örneği toplamaktan, gezegenlerin yüzeyinden birer örnek almaktan vesaire bu tarz şeylerden bahsediyor. O zaman cevap uzay sondasıdır diyebiliriz. Çünkü uzay sondaları uzayı araştırmak için uzaya gönderilen bir araç ve uzaktan kontrol edilebiliyor ve aynı zamanda insansız bir uzay aracı olduğu için uzaktan kontrol edilebiliyor diyebiliriz. Uzay istasyonuna baktığımızda ise uzaya giden bilim insanlarının uzayda uzun süre kalmalarını sağlayan uzay aracına biz uzay istasyonu diyoruz. Yani uzay istasyonundaki anahtar kelimemiz o zaman bilim insanlarının uzayda uzun süre kalmalarını sağlayan yapı. Demek ki bilim insanları uzayda uzun süre nerede kalır diye sorarsa uzay istasyonu şeklinde söyleyebiliyormuşuz.
Uzay teleskobuna baktığımızda ise uzayda belirli yörüngelere yerleştirilerek çok uzak mesafelerden görüntü alınmasını sağlıyor. Ve ilk teleskop Hans Lippershey tarafından yapılmıştır şeklinde söylüyoruz. Astronomide gökyüzünü incelemek için kullanılan ilk teleskop ise Galileo Galilei tarafından yapılmıştır diyebiliriz. En büyük teleskop Hubble Uzay Teleskobu'dur. O halde bu bahsetmiş olduğum 3 isim bizler için çok önemli. Sürekli çıkacak. Şöyle bir kez daha tekrar edelim. İlk teleskop Hans Lippershey tarafından yapılmıştır. Astronomide gökyüzünü incelemek için kullanılan ilk teleskop ise Galileo Galilei tarafından yapılmıştır diyebiliriz. En büyük teleskop ise Hubble Uzay Teleskobu'dur. Farklı farklı teleskop çeşitleri var. Bunlardan birkaçı radyo teleskobu, X ışını teleskobu ve optik teleskoplar diyebiliriz. Optik teleskoplar kendi içerisinde ikiye ayrılır. Mercekli teleskoplar ve aynalı teleskoplar. Bunu ilerleyen konularda, ilerleyen videolarda tekrardan teleskopları anlatacağım. Sadece şu an kulak aşinalığı olması bizler için önemli. Yapay uyduya geçtiğimiz zaman ise insanların dünyanın ve diğer gezegenlerin yörüngelerine yerleştirdiği cisimlere biz yapay uydu diyoruz. Sonuçta yapay isminden çağrışım yapabiliriz. Yapay demek insanların yapmış olduğu ürünler demek. O zaman yapay uydu insanların yapmış olduğu uydular olmuş oluyor. Ve bu uydular dünyanın ya da başka gezegenlerin yörüngelerine yerleştiriliyor ve bizim keşif, gözlem ve haberleşme amaçlı kullanmamızı sağlıyor denilebilir. İlk yapay uydu ise Rusya tarafından gönderiliyor ve uydunun adı Sputnik 1'dir. Burada önemli olan detay şu. Bazen boşluk doldurmalarda ve doğru yanlışlarda çıkıyor. İlk yapay uydu hangi ülke tarafından gönderildiği önemli. Rusya tarafından gönderiliyor ve bu gönderilen uydunun adı Sputnik 1'dir. Bunu da lütfen aklınızda tutmaya çalışın. Devam ettiğimizde Türkiye'nin de tabii ki uzaya göndermiş olduğu uydular var. Türkiye'nin uzaya gönderdiği uydular haberleşme amaçlı ve gözlem amaçlı olmak üzere ikiye ayrılıyor diyebiliriz. Haberleşme amaçlı uydular dediği takdirde hemen TürkSat uyduları şeklinde cevap vermeniz gerekiyor. Çünkü haberleşme amaçlı olanların hepsi TürkSat'la başlıyor. O halde bana bir tane TürkSat uydusu söylerse hemen haberleşme amaçlı gönderildiğini söyleyebilirim. Şu an TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B ve TürkSat 5A aktif olarak kullanılan uydular arasında. Yani şu an hala çalışıyor diyebiliriz. Ancak TürkSat 1A, 1B ve 1C şu an aktif olarak kullanılmadığı için biz bunlara pasif uydular diyoruz. Bu kısım önemli. O zaman tekrar edelim. Türkiye'nin uzaya gönderdiği uyduları biz ikiye ayırıyoruz. Haberleşme uyduları ve gözlem keşif uyduları olmak üzere. Haberleşme uydularına biz direkt olarak TürkSat cevabını veriyoruz. Ve şu an TürkSat 3A, TürkSat 4A, TürkSat 4B ve TürkSat 5A aktif uydularımız arasında şu an hala aktif olarak kullanılıyor. Ancak TürkSat 1A, 1B ve 1C şu an aktif olarak kullanılmadığı için biz bunlara pasif uydular adını veriyoruz. Geçtim sağ taraftaki kısma. Gözlem ve keşif amaçlı kullanılan uydular denildiği takdirde bizim aklımıza gelmesi gereken Rasat, Göktürk uyduları ve Bilsat'tır. Rasat'a baktığımızda Rasat ilk yerli ve milli yer gözlem uydumuz. Bu yüzden bizler için çok önemli ve genellikle zaten çıkıyor. Rasat ilk yerli ve milli gözlem uydumuz diyebiliriz. Ve sonrasında bizi Göktürk uyduları karşılıyor. Göktürk uyduları iki tane. Göktürk 2 ve Göktürk 1 olmak üzere. Öncelikle Göktürk 2 uydusu gönderiliyor. Sonra Göktürk 1 uydusu gönderiliyor. Yani Göktürk 1 uydusu önce gönderiliyor derseniz sorunun tuzağına düşmüş olursunuz. Çünkü zaten soruda genellikle Göktürk 1 uydusu mu önce gönderildi, Göktürk 2 mi uydusu mu önce gönderildi diye soruluyor. Göktürk 2'nin önce gönderildiğini lütfen unutmayın. Bu bizler için önemli bir detay. Göktürk 2 önce gönderilmiştir. Sonrasında ise Göktürk 1 uydusu uzaya gönderilmiştir diyebiliriz. Peki bu Göktürk uyduları hangi amaçla kullanılıyor derse askeri, kamu kurum ve kuruluş ihtiyaçlarına yöneliktir şeklinde söyleyebiliriz. Ancak burada önemli olan detay, tekrar ediyorum, Göktürk 2 uydusu önce gönderilmiştir. Göktürk 1 uydusu ise sonra gönderilmiştir diyebiliriz. Bir diğer önemli gözlem ve keşif amaçlı uydumuz ise Bilsat uydusu ve Bilsat bizler için ilk yer gözlem ve uzaktan algılama uydumuz diyebiliriz. Devam ettiğimizde uzay kirliliği kavramını konuşacağız. Uzay kirliliği dünyanın yörüngesine dönen ve artık işlevi bulunmayan insan yapımı cisimlerin tümünü biz uzay kirliliği olarak adlandırıyoruz. Az önce demiştim ki bazı uydular aktif olarak kullanılmıyor. Bazı uydular şu an pasif konumda. O zaman bu takdirde biz bunları uzay kirliliği olarak adlandırabiliriz.
Tabii ki uzaya birçok uzay roketi, uzay mekiği, bu tarz şeyler gönderiliyor. Az önce işlemiş olduğumuz bütün kavramlar uzaya gönderilmiş oluyor. Aktif olarak kullanılmayanlar hala uzayda bulundukları için bunlar uzay kirliliğine sebebiyet verebiliyor diyebiliriz. Peki uzay kirliliğine neler sebep olur diye düşündüğümüzde mesela ömrü tükenmiş olan uydular uzay kirliliğine sebebiyet verir. Yakıt tankları aynı şekilde. Sonuç olarak oraya gönderilen uydular ve diğer cisimler bir yakıt kullanmak zorunda ve yakıt tankları da uzay kirliliğine sebebiyet veriyor. Roket parçaları. Uzaya göndermiş olduğumuz roketler aşırı hava sürtünmesinden kaynaklı parçalanabilir ve bundan dolayı roket parçaları uzayda kalabilir ve bu da uzay kirliliğine sebebiyet verir. Aynı zamanda uzay aracı atıkları da uzay kirliliğine sebep olur diyebiliriz. Teknoloji ve uzay araştırmaları kısmına baktığımızda ise tabii ki bu uzay araştırmalarının bizim için çok büyük katkıları var. Özellikle gündelik hayatımızda kullandığımız birçok maddeyi uzay araştırmaları sayesinde öğrenmiş bulunuyoruz. Mesela uzay araştırmalarının sonrasında icat edilen maddelere baktığımızda diş teli, alüminyum folyo, teflon, MR cihazı, tükenmez kalem, yanmaz kıyafetler yani itfaiyecilerin kullandığı o kıyafetler, kalp pili, bebek maması ve GPS bizlerin teknoloji ve uzay araştırmaları sonucunda elde ettiğimiz maddeler diyebiliriz. Genellikle bebek maması kafa karıştırıyor ama bebek mamasının da uzay araştırmalarının sonucunda elde edilen bir ürün olduğunu lütfen unutmayın. Astronomi yani diğer adıyla gök bilimine bakacak olursak ise evren ve içindeki gök cisimlerin hareketlerini, yapılarını ve birbirleri içerisinde etkileşimini inceleyen bilim dalına biz astronomi diyoruz. Yani diğer adıyla gök bilimi de diyebiliriz. Peki gökbilimci nedir diye sorulduğu takdirde gökbilimcinin diğer adını astronom olarak bilmeniz gerekiyor. Peki gökbilimci nedir? Uzaya gitmeyen, uzayla ilgili çalışmalar yapan bilim insanına biz gökbilimci yani diğer adıyla astronom diyoruz. Astronot ise uzaya giden ve uzayda araştırma yapmak için eğitilmiş kişilere deniliyor. Astronotun bir diğer adı kozmonot. Ruslar astronot yerine kozmonot kullanıyor. Çinliler ise astronot yerine taykonot kelimesini kullanıyor. Tabii ki bunlar çok önemli şeyler değil ama genel kültür anlamında bilmeniz sizler için önemli. O halde astronomi kısmını şöyle bir tekrar edelim. Astronominin diğer adı gök bilimi ve astronomi nedir diye sorulduğu takdirde evren ve içindeki gök cisimlerinin hareketlerini, yapılarını, birbirleri içinde etkileşimini inceleyen bilim dalına astronomi denir. Astronominin bir diğer adı gök bilimidir şeklinde bilmeniz gerekiyor.
Peki gökbilimci kimdir? Yani gökbilimcinin diğer adı nedir şeklinde sorulursa gökbilimcinin diğer adı astronomdur ve gökbilimciler uzaya gitmez ancak uzayla ilgili çalışmalar yapan bilim insanlarıdır diyebiliriz. Astronotun diğer adı ise kozmonottur. Astronot ise uzaya giden ve uzayda araştırma yapmak için eğitilmiş kişilerdir diyebiliriz. Ruslar astronot kelimesinin yerine kozmonot kullanır, Çinliler ise astronot kelimesinin yerine taykonot kullanır diyebiliriz. Bir de uzay ilkleri diye sizler için bir başlık hazırladım. Bu başlıkta uzay anlamında, uzay çalışmaları anlamında ilk olarak neler yapılmış bunları konuşacağız. Ve biz sizler için önemli, özet niteliğinde güzel olacağını düşünüyorum. İlk olarak dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik 1 demiştik. Bu bizler için önemli. Uzaya ilk çıkan canlı ise Sputnik 2 ile gönderilmiştir. Bu da size sorulabilir. Uzaya ilk çıkan canlı hangi araçla gönderilmiş derse Sputnik 2 ile gönderilmiştir demeniz gerekiyor. Sputnik 2'nin içerisindeki canlının adı Laika isimli bir köpek. Yani o zaman uzaya çıkan ilk canlı Laika isimli köpektir ve Sputnik 2 aracının içerisinde gönderilmiştir diyebiliriz. Uzaya giden ilk insan ise Vostok uzay aracı içerisinde olan Rus Yuri Gagarin'dir demeniz gerekiyor. O zaman uzaya giden ilk insan Yuri Gagarin'dir diyebiliriz. Aynı zamanda Ay'a ilk ayak basan insan ise Neil Armstrong'dur ve Neil Armstrong Apollo 11 uzay aracının içerisine gitmiştir şeklinde söylemeniz gerekiyor. Bu uzay ilkleri sayfası önemli. Genellikle çıkıyor çünkü. O yüzden mutlaka bunları not almayı ve benimle birlikte tekrar etmeyi unutmayın. Şöyle güzelce bir tekrar edelim. Dünyanın ilk yapay uydusu Sputnik 1'dir. Uzaya ilk çıkan canlı ise Sputnik 2 ile gönderilmiştir. Peki Sputnik 2'nin içerisindeki canlının adı ne? Laika isimli köpek. Ve uzaya giden ilk insan Yuri Gagarin'dir. Vostok uzay aracı içerisinde gitmiştir. Ay'a ilk ayak basan insan ise Neil Armstrong'dur ve Apollo 11 uzay aracı içerisine gitmiştir demeniz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ilk videomuz bu kadardı. İkinci videomuzda tekrardan görüşmek üzere. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum ve ayrı ayrı çok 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 öpüyorum. Görüşmek üzere.